İddialar da ortaya atılıyor.
Hayır, şöyle yirmi iki Ekim'de başladı ya, Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başladı biliyorsunuz. Yani ondan sonraki tabii ki e, protokolü işte D E M de yönetti.
Evet.
E, ben o zaman da söylemiştim. Çok yavaş gidiyor ve adeta savsaklıyorlar diye söylemiştim. Hani beş, dört buçuk ayda beş ayda geldiği nokta burası oldu. Ha, olumlu ilerliyor, olumsuz ilerliyor diyemeyiz ama sonuçta e, yavaş giden bir protokol. Neyi bekliyorlar veyahut da nelerle e, paralel bir şekilde götürmek istiyorlar? Tabii ki bunları düşünmek gerekiyor. Yani şöyle bir durum var. Aslında e, terörist başının yapmış olduğu çağrı sadece P K K'ya değil, P K K'nın uzantılarına da aynı zamanda yapılmış bir çağrı. E, yani P K K'nın e, yanında P Y D, Y P G veyahut da işte e, İran kolu, Irak'taki kolu da hepsi de bu işin içerisinde, bu çağrının içerisinde. Yani kesinlikle onların da silah bırakması gerekiyor ki bunu hem Suriye'nin yeni yönetimi hem de Türkiye Cumhuriyeti aynı şekilde bu şekilde istiyor. Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi, Dışişleri Bakanı da zaman zaman söyledi. Yani sonuçta buradaki, buradaki P K K uzantılarının da kesinlikle silah bırakması gerekiyor. Yani çağrı biz o şekilde algılıyoruz ve o şekilde söyleniyor. P K K tabii olumlu yanıt verdi. Zaten bunu biz daha önce de söylemiştik. Yani P K K silah bırakmaya hazır. Çünkü P K K zaten e, hareket edemeyecek e, bir durumdaydı. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, işte Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yapmış olduğu oradaki operasyonlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır güvenliğini sağlamadaki çok başarısı, üstün başarısı, savunma sanayindeki yeni atılımlarımız, İHA'lar, SİHA'lar, yani bunlarla ve askeri tabii ki donanımımız bizim sınırımızı korumaya muktedir ve şu anda çok iyi bir şekilde korunuyor. Ki iki bin on altıdan sonra biliyorsunuz, yani on beş Temmuz'dan sonra çok çok daha iyi bir noktaya geldi. Çünkü bütün güvenlik birimleri birbirleriyle tesanüt içinde çalıştığı için yani sonuçta e, bu noktada P K K hareket edemez hale geldi.
Evet.
Yani eylem koyamaz hale geldi.